Hammaga assalomu alaykum. Yine e, bugun shundayroq bir yerdaman hozir. E, Bla bla car degan bir приглашение bor ekan. Shu приглашениeni usti bilan e, bir boshqa bir viloyat deganning yere botirman. Aylanmaqa bir chotki bir yer, xudo xohlasa, e, sizlarga ko'rkazib boraman, yo'l o'g'ri qiziqli bo'ladi degan umiddaman. E, o'zim ham e, qiziqib botirman. Avval ham bir e, borib ko'rmadim yere. E, uncha aylanib bilmadim hamma yerini. Aslida e, yaxshi yer bu yer. Xudo xohlasa sizlarga ham e, yoqadi degan umiddaman. Hamma yerini ham e, aylanacak bo'lib e, harakat etaman. E, olsun ham shunday e, sumkamni ham oldim. Yanımda hamma zatımı aldım. Kanunda gittik. E, yine maşinadan bindik. Abi e, selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. İsim neydi abi?
Fuat.
Fuat abi bilen e, yine birgalikda Çanakkale'ye gitip batırmız. Xudo xohlasa. E, yine shunday. Yine shunday endi kaç saat hava gideceğiz abi oraya?
Üç buçuk saat.
Üç buçuk saatte orada olacağız değil mi?
Allah nasip ederse.
He, inşallah. E, üç yarım saatte şurada bulamız eken Çanakkale'de Xudo xohlasa.
Otobüs de olmuş olsa beş beş buçuk saat sürüyor biliyorsun.
Xudo xohlasa baracak yerimize tez baramız ekan. Shuni yo'llarda yetib botirmiz hozir. Yine şurada bir zat aytib o'tjakman. U yoqdagi yaqinlaringizni quvontirmoq uchun Dashoguz Podarok xizmatimizdan bordir. Yine shu ekranda ko'rganlaringizdek har xil gullar, har xil tortlar, har xil подарочный korobkalarni dostavka etamiz. Undan boshqadan ukalaringizni, bolalaringizni e, quvontirmoq uchun har xil игрушkalar, har xil e, podarkalar bordir. Bizani nishatib e, dostavka etadiganimizni ko'rjak bo'lsangizlar, ina shu yerdagi e, Instagram sayfamizga girib ko'rib bilasizlar. Undan o dedi, o'zingizga yaxshi qaranglar, sog'lom yuringlar. Videoga yine hozir zapravkada to'xtadik. Birazroq dam olib deb. Yumshoq sizlarga bir zotni ko'rkazjakman, yo'l o'g'ri ko'rkazaman. Dunyoda eng ulug' ko'prik ekanmish. Toza ochildi. Çanakkale köprüsü, Asma köprüsü eng ulug' ekan. Evet, hozir ko'rinami, ko'rinmaymi, kamerada bilinmandan. Buni ko'rib o'tamiz. Chik bo'ladi ekan, kechda ko'rinami, ko'rinmaymi, endi toshni bilinman. Qani unda ketdik.
Bu arada köprüden ötmek için iki yüz yetmiş iki T L tölemeli ekensin. Ötmenle qaytib.
Hadi
Eyvallah abi.
Çok hakkını helal et.
Eyvallah abi.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah. Kolay gelsin abi.
Hadi. Olursa yine ara ver.
Tamam abi. Hadi görüşürüz abi. Yine geldik. Allah'a şükür. Çanakkale'ye indi maksate astadan bildirmeyin. Kelganim ham hali bilmaydi. Endi nerede ekan? Ha, unda. Balkonundan dandım amın, balkonundan. Yine shu yerdan buni uyi. Balkonundan dandım amın. Ne bu yerdan choy ichib o'tiribdi ana. Stories paylaşadi hamisha. Shundan ko'raman da. Shuning uchun asta yavaş baralı. Ha? Yine. Yuqoridan balkonundan dandım dedim ku. Endi qaysaqdan giramiz ekan? Bilinman. Toshni. To'g'risini aytsam. Endi girmali biza bir zat etib. Nereden giriladi bunga? Man kim tosh biladi? Nereden giriladi bunga? Hey, dur. Eng yaxshisi telefon ata qo'yallar bunga. To'g'rimi? Telefonni chalib yotdi. <laughs> Qaysaqdan giriladi beri. <laughs> Geldik geldik.
Oo, hoş geldin.
Oo, çek, canlı Aleyküm salam, canlı.
Selamun aleyküm. Oh, hoş geldinizler Çanakkale'ye. Gamburgerim ben ben gamburgerim.
Oh, gamburger al al.
Oldu sağ olun. <laughs> Vallahi ya. Hemmenize assalamu aleyküm. Yaxşimisizlar dostlar? <laughs>
Yaxşı yaxşı, yaxşı.
Ee, Karoşi görünmey kaldım ben. Köp vaqtdan beri yo'q bo'lib ketganim sababi Çanakkale'ye geldim ben ko'chib.
Gamburgerga pishikka qo'shaqadi.
<laughs> Eyvallah öyle.
Geldik. Xudoga şükür.
Aynen.
İşte iyi olmadı.
Yeter.
Ayaklarını vereyim mi?
Bir çıkarayım. Hey. Siz bunu alın. Hazır ben hemen.
Hemmäge salamu aleyküm. Yine Çanakkale'den bir şimdi. Mazonda durdum. Saat уже dokuz ondu. Şimdi gitemiz Xudo xohlasa. Dem alışa gitemiz. Tarraqa bir yerim. Çotki bir yerim. Akşam geçti belledik. Geçecek yerimizi. Xudo xohlasa şaqa ketamiz. Bu yerda BİM mi, A yüz bir mi bar ekan. Shu yoqdan bir uzatlanib uzatlanib olib, Xudo xohlasa ketamiz. Ana shunday Çanakkale'ni ham ko'rkazsak bo'laman qo'ldan kelgancha hamma yerini. Anında ketdik. Yine hozir Çanakkale'de yine obedimizni oturibmiz. Obedimiz ham şimdi yine çot giberekden kella bilan nasip etgandan shunday manzarada chotki balkonda o'tirib yeb o'tiribmiz hozir. Xudo xohlasa obedimizni aytib, ina bu tomoqni yumurib,
Evet. Ah, hey.
tomoqni yumurib bo'lsang jiramiz, to'g'rimi?
Hammaga assalomu alaykum. Yine. Kelle dedi. Tabii ki.
Inan bunda ham kalla.
<laughs>
<laughs>
Bir prikol var dedi ne? Aytib berayim ben şunu. Aytmasam doğru gelmedi ne? <clears throat> Короче, kadim evvel endi meni gapim emas bu prikol bu. Evvela indeyslar qattiq yugurmak uchun yo'lbarsni etini yeganlar.
Ava. Ha.
Bilasizmi? O'shanga kuchli bo'lmoq uchun ayiqni etini yeganlar, filni etini yeganlar kuchli bo'lmoq uchun.
Fil niyati. Ava.
Ya'ni ana shuni nelar uchun yeganlar-da. Hozirgi davrda odamlar quruq qo'yni etini yeydilar-da.
Güçlü bo'lmoq uchun, ha?
Yo'q, qo'ylashma <laughs> baram.
Kulak asmanglar. <laughs>